Ey oğul, dua ipini uzat, Allah'ın rızasına dön. Kalbin itiraz ettiği halde dilinle dua eder duruma düşme. Dilinle yaptığın duaya kalbin de inansın ve iştirak etsin. Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın duası. Ulul azim peygamberlerden olan ve Kur'an-ı Kerim'de başkaları için gamlanıp ah eden, çok duygulu yumuşak huylu bir insan olarak dikkatimize sunulan Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail dualarında sadece kendi yaşadıkları dönem için değil, kendilerinden sonra gelecek olan kuşaklar için de şu dilekte bulunurlar. Ey bizim Kerim Rabbimiz! Bizi yalnız sana boyun eğen Müslüman kıl. Soyumuzdan da yalnız sana teslimiyet gösteren bir Müslüman ümmet yetiştir. Ve bizlere ibadetimizin yollarını göster. Tövbelerimizi kabul buyur. Muhakkak ki tövbeleri en güzel şekilde kabul eden sensin.